Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve oyun dünyasından yepyeni haberlere hepiniz hoş geldiniz. Dün State of Play adında PlayStation'ın hazırlamış olduğu bir etkinlik gerçekleşti. Özellikle bu hafta zaten belli başlı haberler vardı ama bu haftanın oyun dünyasından haberler videosunun büyük bir kısmını State of Play'e özel olarak hazırlamak istedim. Çünkü yepyeni oyunlar duyuruldu. Duyurulmuş oyunların yeni fragmanları ve bazı oyunların da çıkış tarihleri paylaşıldı. Arka arkaya oyun bombardımanının olduğu bu etkinlik ortalama bir etkinlik olsa da yine de iki bin yirmi dört ve yirmi beş yılı içerisinde çıkmasını beklediğimiz oyunlarla ilgili yepyeni detaylar görmek güzeldi. Sizler şu anda bu video ile ilgili tabii ki izledikten sonra yorumunuzu yapmanız daha değerli, daha kıymetli. Çünkü videonun tamamını izledikten sonra oyunlarla ilgili bu video ile alakalı düşüncelerinizi paylaşmanız daha güzel. Ama bir yandan videoyu beğenip bir yandan yorumlarınızı yapıp kanala abone olup bildirim çanını açarken işte karşınızda oyun dünyasının haftalık haberleri. Öncelikle korku severler için başlayalım. Until Dawn'un bir filmin yapıldığını geçtiğimiz haftanın oyun haberlerinde söylemiştim ve o oyun haberleri sırasında Until Dawn'un PlayStation beş ve P C için yapılan yepyeni bir versiyonundan söz etmiştim. İşte dün gerçekleşen State of Play etkinliğinde bu söylenti gerçeğe dönüştü ve PlayStation tarafından resmi açıklama geldi. Until Dawn yeniden yapılmış ve geliştirilmiş versiyonuyla birlikte PlayStation beş ve P C için iki bin yirmi dört yılı içerisinde piyasaya sürülecek. Ballistic Moon adında bir ekip tarafından bu yeniden düzenleme ve geliştirilmiş versiyonun PlayStation beş ve P C'ye portlanması, yani işte bu elden geçirilmiş sürümün hazırlanması Ballistic Moon adında bir ekip tarafından yapılıyor. Taze bir firma bunlar ve önemli bir isim olan, önemli bir marka olan Until Dawn markasını da P C ve PlayStation beş için bu sene içerisinde getiriyor olacaklar oyunculara bir kez daha. Zamanında bu oyun Türkçe çıkmıştı hatırlarsınız. Ben yine Türkçe boy göstereceğini düşünüyorum PlayStation beş ve P C tarafında. Büyük ihtimalle de Until Dawn filmi ne zaman çıkacak bilmiyorum ama bu sene içerisinde Until Dawn'un filmiyle aynı tarihlere getirip hem filmden hem ha-, e, oyundan bir, e, hype yaratmaya çalışacaklar diye düşünüyorum. Efendim, Until Dawn sevenlere hayırlı olsun. P C oyuncuları da sonunda Until Dawn'u PlayStation'ın ardından kendileri bilgisayarlarında deneyimleyebilecekler, bilginize. Korku oyunuyla başladık. Benim için de çok değerli olan bir korku serisiyle devam edelim. Silent Hill. Biliyorsunuz Silent Hill ikinin remake'i Konami tarafından geçtiğimiz yıllarda duyurulmuş ve PlayStation beş için öncelikli olarak ve P C için geleceğini, Xbox tarafına ise daha sonrasında geleceğini vesaire duymuştuk ama öncelikli olarak konsol tarafında exclusive olarak PlayStation markasıyla çalışıyordu Konami. Dün gerçekleşen State of Play etkinliğinde Silent Hill iki Remake ile alakalı yepyeni bir fragman yayınlandı. Bu fragman içerisinde oynanış görüntüleri de yer alıyordu. Şimdi şunu söyleyeyim, ben aslında çok fazla beğenmedim. Beni etkileyemedi. Tabii ki Silent Hill iki adını görmek ya da Silent Hill ikideki ana karakterimizi görmek beni heyecanlandıran bir şey. Çünkü benim için çok yeri ayrı olan bir yapım Silent Hill iki. Ama bu remake'te şunu gördüm oynanış kısmında. Daha çok Resident Evil dörtten, Resident Evil ikiden ya da Resident Evil üçün remake'lerinden gördüğümüz o arka omuz kamera açısından oynanış stili oyuna gelmiş gibi. Ama vuruş hissi, Veya düşmanların veya ortamın o kasveti çok fazla aktarılamamış gibi hissettirdi bana izlediğim fragman. Tabii ki oyunu oynamadan direkt bir kestirip atmak, bir yorumda bulunmak doğru olmaz ama yine de izlediğimiz fragmanların da bir tat bırakması lazım bizde. Ben, benim için Silent Hill iki Remake gibi değerli bir yapım o değerli oluşu kadar bir tat bırakamadı bu fragmanıyla. Umarız biz yanılırız da e, bu oyunu hayata geçirmeye çalışan ekip daha öncesinde Medium gibi bir korku oyunu ve daha birçok korku oyunu, Layers of Fear'la falan karşımızda olmuşlardı. Bu ekip bu işin altından gerçekten büyük bir yük. Silent Hill iki gibi bir efsanenin altından kalkabilmek çok zor. Umarım fragmanda gördüğümüzün çok daha üstünde bir oynanışla karşımızda veya bir atmosferle, bir sunumla karşımızda olabilirler. Tabii Silent Hill iki Remake'in yanında bir de ücretsiz olarak şu anda oynanabilen bir Silent Hill oyunu daha duyuruldu. Bunun adını da daha öncesinde Konami duyurmuştu. Silent Hill Short Message diye bir oyun. Bir anda PlayStation etkinliğinde, dün gerçekleşen State of Play etkinliğinde bu oyunu da gösterdiler. Bu oyunun bir deneyim olduğunu söylüyor. Birinci şahıs oyun korku oyunu olarak karşımıza çıkacak olan Silent Hill Short Message şu anda PlayStation üzerinde ücretsiz olarak indirilebilir. Free to play bir korku gerilim oyunu olarak karşımızda. Ben de zaten hani sizler bu videoyu izledikten sonra akşam saatlerinde Silent Hill Short Message'ın videosunu da, bu yepyeni korku oyununun e, videosunu da sizlere sunacağım. Direkt aşina olduğumuz günümüz korku oyunlarındaki first person, yani birinci bakış kamera açısından oynanabilen bir korku oyunu olarak karşımıza çıkıyor gibi ve grafikleri de dikkat çekiyor. Bakalım ne sunmuşlar, hep birlikte göreceğiz. Etkinlikten bir diğer haberimiz, yani State of Play'den bir diğer haberimiz de Metro tarafından Dmitry Glukhovsky'nin o efsane eseri Metro serisinin, yani kitaplarından esinlenerek oyun dünyasına uyarlanan üç tane Metro ana oyunu var biliyorsunuz. Ve son oyun Metro Exodus'tu. Ona daha sonrasında iki tane ek paket çıktı ve yapımcı oyunla ilgili yepyeni hiçbir şey paylaşmadı. Yeni bir Metro oyunun yapıldığı söylentileri vardı ve bugün State of Play etkinliğinde Metro'nun bir V R, yani sanal gerçeklik gözlüğüyle oynanabilen bir oyunun duyurusu geldi. Metro Awakening V R isimli bu yapım efendim iki bin yirmi dört yılı içerisinde çıkacak. Artyom Martyom değil, bambaşka bir karakterle oynuyormuşuz gibi geldi bana fragmandan ve Metro evreni içerisinde başka bir hikayeyi anlatıyor olacak. O metro tünelleri içerisinde geçen bambaşka bir hikayeyi anlatıyor olacak gibi gözüküyor. Valla ben V R gözlük konusunda tansiyonu düşen, uzun süre onu kullanabilen bir insan değilim. Benim baştan sona bitirebildiğim tek V R oyunu Half-Life Alyx'ti. O da efsaneydi zaten. Zaten bir V R oyunu, özellikle aksiyon türünde yapılacak bir V R oyunu yapılacaksa Half-Life Alyx'ten çok büyük dersler alması lazım. Ben Metro Awakening V R tarafında da Half-Life Alyx kalitesinde bir iş bekliyorum ki yapılamayacaksa bence çıkmasın. Metro adı ya şey yapılmasın, zedelenmesin diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi bu etkinlikte Silent Hill iki Remake gösterildi dedim. Silent Hill'in bir diğer bedava korku oyunu gösterildi dedim. Birazdan geleceğiz Death Stranding iki ile ve Kojima'nın yeni yapacağı yepyeni bir PlayStation özel oyunuyla alakalı haberlerden de bahsedeceğim. Onlar falan bir sürü oyun gösterildi. Ama bir tane oyun var. İnanılmaz dikkat çekiyor bana göre. BioShock serisini bilirsiniz. Irrational Games tarafından yapılmıştı BioShock bir, iki ve üç. Hani ikiyi direkt Irrational Games mi yaptı bilmiyorum ama bir ve üçü yani Inf- BioShock Infinite ve BioShock biri direkt Irrational Games yapmıştı ve BioShock gerçekten bambaşka bir seridir. Oynayanlar bilir. Hele ki BioShock Infinite abi, hatırlıyorsun Elizabeth'i nasıl unutursunuz yani. BioShock Infinite'den sonra bu ekip dağıldı. Şimdi bu dağılan ekip, özellikle o ekibin başındaki abimiz yepyeni bir oyun stüdyosu kurdu ve bu oyun stüdyosunun Judas adında yeni bir oyunu var. Ekibin adı Ghost Story Games ve Judas oyunda bir adında bir oyun tanıttılar. Sunumu, dünyası, grafikleri, atmosferiyle gerçekten böyle ben BioShock'um diye bağıran, yepyeni bir BioShock'um diye bağıran bir oyun gibi geldi bana. Tabii ki kendine özgü bir hikayesi, kendine özgü bir dünyası olacak. Ama bence önümüzdeki yıllarda en çok dikkat çekecek yapımlardan bir tanesi bu olacak. Not alın, kafada bir yerde not alın. Mete demişti dersiniz yani. Judas gerçekten çok güzel gözüküyor. Hatta oyunla ilgili şöyle kısa bir synopsis de, yani şöyle bir bilgi de var. Parçalanmış olan bir yıldız gemisi içerisindesin. Çaresiz bir kaçış planı peşindesin. Gizemli ve psikolojik sorunlu olan Judas'ın ta kendisisin. Hayatta kalmak için tek umudun en azılı düşmanlarında ittifak kurmak ya da onlarla olan ittifakı bozmak. Parçaladığın şeyi düzeltmek için işbirliği mi yapacaksın yoksa yanarak onların ve kendinin yok oluşunu mu seyredeceksin tadında bir açıklaması da var oyunun. Verilen kararların, oynanışın, hikayenin unutulmaz böyle bir şeye imza atacağını düşünüyorum. Ben bu ekipten çok umutluyum. Sizin de bu oyunla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu arada Death Stranding iki tarafına ve Kojima tarafına geçmeden önce yeni bir Sonic oyununun duyurulduğundan bahsetmek isterim. Sonic X Shadow Generations adında yepyeni bir oyun duyuruldu. Sonic zaten biliyorsunuz zamanın ötesinde bir oyundur. Her yaştan insana dokunabilen ve hitap edebilen bir yapım. Nostalji tadında gerçekten hani o tüyler tüyler diken diken olur ya, bazı oyunlar vardır, bazı karakterler vardır. Ekranda gördüğüm çocukluğun aklına gelir. Ya dersin ki ben bunu çok seviyorum ya dersin. Neyi olsa tüylerini diken diken eder. Sonic'in öyle bir yapısı var. İşte yepyeni bir Sonic oyunu duyuruldu. Sonbahar döneminde çıkacağı söylendi. Bunun dışında Uzak Doğu temasını fazlasıyla hissettiğimiz Stellar Blade adında bir yapım PlayStation beş için özel yapılıyordu.
Supply stations set up by previous airborne squads.
yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu yapım piyasaya sürüleceği söylendi.
At each camp, you can purchase various consumable items,
Özellikle oynanış anlamında, karakterler anlamında ve sunum anlamında Uzak Doğu kültürünü buram buram hissettiğimiz bir oyun olarak karşımıza çıkacak gibi gözüküyor.
acquire new skills, upgrade equipment.
Rise of Ronin PlayStation tarafında Türkçe altyazılı olarak PlayStation beşe özel çıkış yapacağı söylenen yapımdı. Yepyeni bir oynanış fragmanı yayınlandı. Özellikle oynanış fragmanının belli bir kısımları Ghost of Tsushima'ya, belli bir kısımları Assassin's Creed'i çok fazla andırıyordu.
本 作の舞台 の地、横浜です。
Hatta büyük bir kısmı da Sekiro'yu çok andırıyordu. Ee, Yakuza'nın bu eski dönem böyle feodal Japonya dönemlerinde geçen oyunları vardır.
じゅうきゅう世紀 幕末の時代、最初 に国外に開 かれた横浜では、和と 洋が入り混じった 独特の街 並み が広がっています。
Yakuza'dan, Assassin's Creed'den, Sekiro'dan ve e, Ghost of Tsushima'dan esinlenmiş yepyeni bir e, Team Ninja oyunu geliyor gibi gözüküyor efendim.
主人 公は鍵縄を 使って屋根 の上に登ったり、トーチ、サビ キを使っ て高所 から滑空 し上空を移 動することも可能です。
Bu oyunun en büyük artısı sinematik bir hikayeyi sunacak olup olması ve aynı zamanda Türkçe altyazı olarak çıkış yapacak olması e, yirmi iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde. Ancak şunu söylemeliyim, bu oyunun ilk fragmanlarına göre grafiksel anlamda bir downgrade yediği çok bariz.
攻撃やガー ドを駆使 しながら 敵の攻撃を ステップで弾い て体 勢を崩すこと も可能です。
Ama yine de e, keyifli bir hikayesi olacak. Oynanış anlamında keyifli bir hikaye sunacak gibi gözüküyor.
E, bakalım yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte onu da göreceğiz.
敵 の 武 器と相 性の いいキャラを選ぶと、戦いを有利に進めるこ
Bu da etkinliğin bir diğer oyunuydu. Bu arada şunu da eklemek lazım. State of Play'de Dave the Diver, sevilen yapım Dave the Diver'a bir Godzilla güncellemesi geleceği de kısa bir videoyla duyuruldu. Dave the Diver'da öz-, özellikle oynamadıysanız bir balıkçının hayatını oynadığımız, daha doğrusu balıkçı demeyelim yanlış olur. Sadece balıkçı demek yanlış olur. Denizlerin altına girip keşifler yapabildiğimiz bir dünyada bir karakteri oynadığımız gerçekten çok tatlı, çok keyifli bir oyun. Hani ben çok temel bir şekilde söyledim oyunu ama şimdi ona bir Godzilla güncellemesinin geleceği de söylendi, duyuruldu efendim. Bunun yanı sıra etkinlikte gösterilmedi ama Brother A Tale of Two Sons adında bir yapımımız vardı. Yıllar öncesinde çıkmış bir abi kardeşin hikayesi, duygusal bir hikaye. Bu hikayenin remake'inin yapıldığı söylenmişti ve Steam sayfası da zaten geçtiğimiz aylarda açıldı. Oyun yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört tarihinde çıkış yapacak. It Takes Two ve A Way Out gibi yapımlardan tanıdığımız Joseph Fares abimizin zamanında yönetmenlik koltuğuna oturdu ve Starbreeze Studio ile yaptığı bir yapımdı, duygusal bir yapımdı. Brothers A Tale of Two Sons isimli bu yapım. Gel gelelim bu haberleri verdiğime göre artık Hideo Kojima tarafına.
And now here with me today is visionary gameplay and founder of Kojima Productions, Kojima-san.
PlayStation ve Hideo Kojima anlaşması daha da büyümeye devam ediyor.
Hi, welcome.
Öncelikle şundan bahsedeyim. Hideo Kojima yepyeni Kojima Productions stüdyolarıyla birlikte Sony stüdyolarının anlaşmasıyla yepyeni bir casusluk, yani espiyonaj türünde oyun yaptığını duyurdu.
Today, I'm excited to announce that together, as part of the PlayStation and Kojima Productions partnership, Hideo is going to take us on an exciting new adventure, one that I've been encouraging him to bring about for years.
Death Stranding ikinin yapımı tamamlandıktan ve çıkışından hemen sonrasında bunun çalışmalarına başlanacağı söylendi.
はい、えー、全く新しいオリ ジナルのアイピー になります。えー、新世代のアクションエスピオナージゲームです。
Ee, PlayStation'ın kendisi için bir ev gibi, bir yuva gibi olduğunu tekrar nitelendiren Hideo Kojima, bu taktiksel oyundan maksatla aslında abi Konami'nin elinde Metal Gear Solid kaldı biliyorsunuz, bizim, biz onlarla davalıyız, bizim geçmişte olaylarımız var.
えー、準備は 始めてますけども、えー、デストランディング ツーの後に本格的に小島プロダク ションで制作にかかります。えー、ソ ニーさんとは、え ー、ほぼさんじ ゅうねんにわた りエスピオナ ージものを一緒に 手 掛けてきたという強い パイプもあります。
Hay koyayım Konami'ye de dercesine.
えー、またソニーさんは、えー、ゲ ームだ けではな く音楽、映 画もされています。
Ben orada Metal Gear Solid adıyla oyun yapamıyorum artık, o marka onların olduğu için, ama biz Sony ile oturduk.
えー、間違い な く強力なコラ ボレーションにな るはずです。
Ben size yepyeni bir taktiksel, artık taktiksel mi olur bilmiyorum ama yepyeni bir espiyonaj oyunu, yani Metal Gear Solid tadında oyun serisi ya da oyun yapacağım diye haber verdi efendim.
えー、さらににねんごには僕の、えー、ゲーム制 作 人生のななじゅっし ゅうねんを迎えます。えー、こ のタイトルが、えー、僕 の集大 成の作品になると確信しています。
Öncelikle oyunumuzun şu anki adı Synth diye geçiyor.
A new action espionage game by Hideo Kojima.
Bu yepyeni bir I P, yepyeni bir oyun.
This is one of my favorite genres, one that I've been hoping he would revisit in a bold new vision.
Daha öncesindeki herhangi bir oyunun devamı niteliğinde değil, tamamen yepyeni bir oyun yapıyor Hideo Kojima ve ekibi.
Can you share anything else about this new development?
Hatta dedi ki Kojima Productions'ın kuruluşundan bu yana yaptığımız üçüncü yeni orijinal oyunumuz olacak bu yapım denildi.
えっとですね、えー、まだ詳しくは言えませんけ ども、えー、最先端のテクノロ ジーと、えー、世界中の才能を集結し て 作る予定です。
Yalnızca PlayStation'a özel olacak.
えー、もちろん インタラクティブなゲームなん ですけども、えー、出て くる物語、テーマ、キャスト、演技、ファッション、サウンド、えー、どれをとっても、えー、同 時に 映画で もあるような ものです。
Yeni nesil için tamamen yeni bir aksiyon casusluk temelini ele alan oyun olacak. En son teknoloji ve hem film hem de video oyunlarında dünyanın dört bir yanından en iyi yetenekli isimlerin, yani oyuncuların bir araya geldiği bir ekip oluşturularak hem
えー、本作で、えー、映画とゲームの 壁を越 えたい と思っています。
We're all really excited about this project, and we will fully support you with the latest innovation Sony has to offer.
oyun yapım tarafında hem de işte insan oyuncular anlamında yetenekli insanların bir araya gelerek oluşturulacağı bir ekiple yapılacak bu oyun dendi.
More details to come.
Elbette ki bu interaktif bir oyun dedi Hideo Kojima.
Stay tuned.
Ancak görünüm, hikaye, tema, oyuncular, oyunculuk, moda, ses ve benzeri birçok şey bir film olarak adlandırılabilecek bir dijital eğlence seviyesinde olacak. Gerçekten çok büyük bir işe imza atılacak ve bu noktada da PlayStation'da partner olduğum için çok mutluyum. Ee, oldukça güzel bir iş ortaya koyacağız dedi. Hideo Kojima gibi bir abimiz, özellikle bu abimizin hep bir film yapma isteği var ya, film gibi oyun yapma arzusunu Ee, yani film gibi yapma arzusunu film gibi oyun yaparak yapıyor genelde. Yine büyük işler başaracak gibi gözüküyor. Hideo Kojima bakalım Metal Gear Solid tadında bir aksiyon casusluğu PlayStation markasıyla özel olarak nasıl yapacak önümüzdeki yıllarda görüyor olacağız. Bir de tabii ki Death Stranding ikinin yeni fragmanını paylaştı. Yine kafa yakan bir hikayeyle karşımızda olacağı kesin. İlk oyundaki birçok ana karakteri gördüğümüz bu yepyeni hikaye videosunda aynı zamanda öldüğünü düşündüğümüz karakterlerin de geri döndüğünü, grafiksel anlamda çok çok güzel gözüken bir yapımın yine bizleri beklediğini ve bu oyunda aynı zamanda ben hiç bilmiyordum ama Fatih Akın, yönetmen Fatih Akın'ı da bir kukla olarak karakterimizin sürekli yanında, tıpkı God of War'daki Mimir'in Kratos'un yanında bıt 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 konuştuğu gibi burada da Fatih Akın'ın oyunda bir kukla olarak bıt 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 konuşacağını düşündüğümüz bir e, sekans gösterdiler. Hatta ünlü yönetmen George Miller'ın da oyunda olacağına dair bir oyunun ilk fragmanı gösterildiğinde bir ameliyat sahnesi gibi bir sahne vardı. Oradaki yaşlı gözlüklü abimizin de ünlü yönetmen George Miller olduğunu da söylüyor insanlar. Yani o Hollywood dünyasından önemli isimlerin de oyun içerisinde böyle kısa kısa sahnelerde de olsa yer alacağını görüyoruz açıkçası. iki bin yirmi beş dedi çıkış tarihine. Kral iki bin yirmi beşte G T A altı çıkacak. Senin ne işin var iki bin yirmi beşte? Koy iki bin yirmi dördün sonuna patlatalım bitirelim. Hem sen bu yılın ödülünü al hem de iki bin yirmi beşte uğraşma bir daha. Sen G T A'nın olduğu yıla, G T A altının olduğu yıla niye oyun çıkartıyorsun kral? Yapma. Yani sen yılın oyuna aday olmayacaksın mı? Olamazsın. G T A alır çünkü. Büyük mü? Alır G T A çünkü, anladın mı? Yani niye uğraşıyorsunuz abi? iki bin yirmi dördün sonuna çak çıkar gitsin. Yani şu B B oğlan bir üzmeyin şu oğlanı ya. Şu B B oğlanı bir üzmeyin artık. Bu Death Stranding'deki B B oğlan. Bunu üzmeyin. Her neyse yani Death Stranding iki ile de diyeceğim yani gene ilk oyundaki gibi özellikle sinematik sunumu seven insanlar için, yani çeşitlilik, oynanış çeşitliliğini seven insanlara çok hitap eden bir oyun değildi Death Stranding bir.
Welcome to Drawbridge, Sam.
Sürekli kargo bir şeyler taşıdığımız, uzun uzun yolculuklar yaptığımız, yapabilirsek bir araç gereç yaparak bu yolculukları kısalttığımız ama yok işte yolları birleştiren, köprüleri birleştiren, Amerika'yı yeniden doğuran, düzelten tadında bir oyundu biliyorsunuz.
And to the D H V Magellan, your mobile base of operations. Come on, I'll help you get your bearings. This is the ship's armory. Here you can check your weapons and put them through their paces.
Orada en etkileyici taraf neydi? Grafikleriydi, hikayesiydi. Duygusal bir hikayeyi sunuyor olması, sonunda bir ters köşe yapıyor olması falan filandı yani. İkinci oyunda da yine hikaye, sunum bunlar çok güzel olacak ama yine belli ki kargo taşıyacağız. Yani yine arkamıza bıdır bıdır takacağız. Ya arabaya binip ta- taşıyacağız, ya uçarak taşıyacağız, ya yürüyerek taşıyacağız.
It's not the concept. The U C As are looking to expand the borders.
Oynanışından öteye geçemiyor gibi gözüküyor gene Death Stranding iki. Bu noktada büyük eleştirilere gene maruz kalacaktır ama ben bu oyunun oynanışından çok hikayesinde olduğum için merakla bekliyorum.
Just like with Mexico, they want to bring new regions into the network. Anyway, the D H V Magellan's here to back you up.
Ama iki bin yirmi beş çok dedin ya kral. Ona çok dedin. Şöyle bir düşünüyorum.
As always, you'll be the one leading the way to expand the network.
Sanırım gözden kaçırdığım pek bir şey kalmadı ve etkinlik bu şekildeydi. Ama oyun haftası, haftanın oyun haberleri bu duyurularla bitmedi.
What's your role in all this? You're the commander.
Ha bu arada etkinlikte Dragon's Dogma iki gösterildi. Ha bak onu söylemeyi unuttum. Dragon's Dogma ikinin de e, çıkış tarihi e, belirtildi ve Dragon's Dogma iki de gerçekten oynanış anlamında çok güzel gözüküyor. Ben ilk oyununu ayıla bayıla oynamıştım ta bundan on on iki yıl önce.
Şimdi ise yepyeni bir oyunla Dragon's Dogma iki ile karşımızda olacak e, firma ve ben bu oyunu da özellikle kanalda yer vererek serisini yaparak oynamayı düşünüyorum açıkçası. E, bana hitap eden, benim sevdiğim bir tür hikaye konusunda da sunumu güzel olan oyunlardan bir tanesi. Efendim Resident Evil dört tarafında biliyorsunuz en son remake çıktı Resident Evil dört Remake'in ve altı milyondan fazla satarak yani remake oyunlar konusunda Capcom ne kadar güzel bir iş yaptığını ve bu işi çok güzel tutturduğunu gördük. Resident Evil iki dediler, remake dediler, güzel sattı. üç remake dediler, güzel sattı ama iki kadar güzel satmadı belki. Resident Evil dört remake dediler, gene çok güzel sattı. Şimdi ya Resident Evil birin remake'ini yapacaklar ama hani zaten ona bir aslında remake gibi bir şey yapılmıştı ama o tarz değil. Yani böyle Resident Evil iki dört gibi bir remake yapacaklar ya da Resident Evil beşe bir remake yapacaklar. Ama ben özellikle Code Veronica'ya falan bir remake yapmalarını çok isterim. Benim oynamadığım bir oyun ama hep de içimde kalmış bir oyun ve bir remake ile oynamak çok hoşuma gider açıkçası. Resident Evil tarafında, Capcom tarafında işler iyi gibi gidiyor gibi gözüküyor. Zaten bir remake oyun yapacaklar, bunu biliyoruz. Bir de Resident Evil dokuzu yapıyorlar. Onun için de bir haber bekliyoruz. Bir an önce göstersinler de heyecanlanalım. Böyle Resident Evil aşkımızı biraz daha harlayalım istiyorum ben açıkçası. Ve geçtiğimiz haftada çok konuştuğumuz Palworld. Efendim adamlar on dokuz milyon oyuncuya ulaştılar. Bunun on iki milyonu mu? Galiba on iki milyonu P C'de Steam tarafında, yedi milyonu da Xbox tarafında Game Pass dahil on dokuz milyon oyuncuya ulaştıklarını duyurdular. Kendilerine Pokemon şirketi tarafından, Pokemon Company tarafından dava açılacak, işte soruşturma açılacak falan filan muhabbetleri dönüyordu da adamların umurunda değil abi. Adamlar Zelda'dan aldı. Elden Ring'den ağacı aldı. Efendime söyleyeyim Pokemon dünyasından Pokemon'ları aldı. İşte Ark'ın dünyasından, Fortnite'ın dünyasından grafiksel anlamda, oynanış anlamda tüm dinamikleri aldılar. Yıllardır beklenen Pokemon oyununu çat diye oyunculara sundular. on dokuz milyonda oyuncuya ulaştılar. Vurdular, kırdılar, koydular. Efendim inanılmaz da büyümeye devam ediyorlar. Vallahi geçen gün canlı yayın yaptım arkadaşlar. Dün mü ondan önceki gün. altı saat oynamışım oyunu ya. Bir oturduk en baştan başladık. iki üç arkadaş dedik yani sakin kafa bir oynayalım. altı saat falan oynamışım. Yani inanılmaz da sarıyor oyun. Garip de bir havası var. Gerçekten Palworld rekor kırmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Genel anlamda P U B G'den sonra Steam'de en çok oynanan ikinci oyun unvanını da Counter Strike'a geçerek ele geçirdi bu yapım. Bakalım daha ne kadar büyüyecek ve şaşırtmaya devam edecek göreceğiz. Oyuncular bayağı açmış böyle bir oyuna demek ki. Vay be. Son haberimizde oyun dünyasındaki işten çıkarma haberlerinden gelsin. Efendim Microsoft tarafı biliyorsunuz Activision Blizzard'ı satın aldı. Yani işte o Call of Duty'ler, World of Warcraft'lar, Overwatch'lar artık hepsi Microsoft'un bir markası. Hepsi Microsoft'un elinin altına geçti. Bu olaydan sonra yakın zamanda şöyle bir haber çıktı. Microsoft yepyeni işten çıkarmaları duyurdu. O da Activision tarafında. Microsoft Gaming tarafının yüzde sekizini oluşturdu Oluşturuyormuş Activision Blizzard tarafı sadece ve Activision Blizzard tarafında da bin dokuz yüz kişinin işine son verileceği haberi ortaya çıktı. Son dönemde böyle sosyal medyada, Instagram'da olsun, Twitter'da olsun, oyun haber sitelerinde vesaire olsun ya da başka yayıncılar da biliyorsunuz haber paylaşıyorlar, insanlarla bilgilendiriyorlar ki bu çok güzel bir şey. Oralarda da duymuşsunuzdur. Oyun dünyasında işten çıkarmalar bir hayli arttı bu ara. Artık bu yani, yani insan gücüne ihtiyaç kalınmadığından dolayı mı, yapay zekalar, işte bu teknolojiler çok geliştiği için mi, yoksa arka planda bambaşka bir durumdan dolayı mı bilmiyorum ama bin dokuz yüz kişi Activision gibi çok büyük bir firmada bile çalışsanız yani iş güvencenizin olmadığı anlamına gelen bir duruma geliyor. Düşünsene yani Call of Duty yapıyorsun. Her yıl çıkardığın oyunla aynı oyunu bile yapsan, hatta daha kötüsünü bile yapsan para basıyorsun ama işten çıkarıldığın bir durum var. İşte bu noktada belli ki oyun sektöründe bazı şeyler artık harbiden kesin kes değişmeye başlıyor. İlerleyen dönemlerde de bu tarz o işten çıkarmaların çok daha fazla görüleceği, duyulacağı konuşuluyor sektörde. Vallahi bakalım işler nereye gidiyor hep birlikte göreceğiz. Efendim haftalık oyun haberlerimiz bu şekildeydi. Eksik haberler vardır, benim unuttuğum haberler vardır. Sizler bunları yorumlarda belirtmeyi, genel olarak videoyu beğendiyseniz video ile ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz tarafları eleştirilerinizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoyu beğendiyseniz lütfen alttan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.